Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere iki ay falan oldu mu bilmiyorum ama birkaç ay önce on seviye M yedi yüz altmış iki vardı. Bugün de arkadaşlar on seviye S L R geldi. Onu inceleyeceğiz. Ondan önce birkaç soru var. Onlara bir cevap verelim. Ondan sonra hemen geçelim. Bu arada Blackpink etkinliği de buraya geldi P U B G'ye. Ejder oyun abi soru P U B G, P C pubg mobile'de oynanır mı? Telefon ya tablet gibi cihazlar. Evet, onu aslında oynayabilirsiniz arkadaşlar. Tabii bunun için ekstradan, e, bir yerlere abone olmanız gerekiyor. Yani aylık ücret veya da yıllık ücret ödemeniz gerekiyor. Bazı siteler var veyahut da işte Nvidia'nın da var. GeForce'un. E, başka bilgisayarlara telefondan bağlanıyorsunuz arkadaşlar. Tabii oyunu da satın almış olmanız gerekir. Yani oyunun sizde olması lazım. Steam hesabınızdan giriş yapıyorsunuz. O şekilde telefondan, tabletten, internetinizde güçlüyse arkadaşlar oynayabiliyorsunuz. Arda Küçükdümen abi lütfen al, pubg New State'te zombi modu olacak mı? Bence olur. Ve şöyle söyleyeyim, pubg New State biraz daha P C pubg ile daha böyle yakın temas halinde olacak diye tahmin ediyorum. Mesela hemen şunu da göstereyim. Mesela biz pubg New State'te ilk alfa teste girdiğimiz oyunda, e, set buydu. Aynısı. Hiçbir farkı yok. Bu setle beraber oyunumuzu oynamıştık. Şöyle bir hemen baş kısma tekrar gelelim arkadaşlar. Şimdi sorular bu kadardı. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen S L R'mize bakacağız. Sonra da Blackpink etkinlik kısmından birkaç set var. Onları göstereceğim size. Şimdi S L R burada arkadaşlar. Şuraya hurda komisyoncusunu tıklayalım. Daha önceden M yedi yüz altmış iki vardı. Bunu biliyorsunuz zaten. Videosunu da çekmiştim. Şimdi S L R geldi. S L R bir değişik olmuş yalnız. Bir seviyede bu şekilde arkadaşlar. Hemen iki seviye yaptığımızda şu ön eklentiler geliyor. Bunları ayrı bir şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu ayrı dış eklenti. Üçüncü seviyede silah biraz daha değişiyor. Gördüğünüz gibi biraz daha böyle farklılaşıyor. Dördüncü seviyede bir dakika üç aynen dörtte kill sayacı geliyor. Şurada gördüğünüz gibi. Beşte şu özel hareket geliyor. Silahı böyle fırlatabiliyorsunuz. M yedi yüz altmış ikide de vardı o. Kill mesajı bu şekilde. Dürbünler neredeydi ya? Geçtik mi dürbünleri? Geçmedik. Tamam, bu kill mesajı. Bu da skoplar arkadaşlar. Üstünde nasıl durduğunu görebiliyoruz buradan. Bu arada desen hoşunuza gitti mi? Bir dakika son seviyeye gelelim. Ondan sonra bir yorumlara yazın. sekiz x de güzel duruyor. Tam böyle sanki keskin nişancı silahı gibi tekli. Şuraya bir tane bıçak eklemişler. dokuz, e, sekizinci seviyede pardon. Az önce yedi idi.
dokuzda arkadaşlar yağma sandık diyebiliriz buna. Burada şarjörleri. Mesela şu şekilde uzun şarjör. En son hali bu arkadaşlar. Sizce nasıl olmuş? M yedi yüz altmış ikide de şu şekilde atıyordu. Şöyle gösteriyor silah kill mesajıyla beraber. Yine benzer bir atış şekli gibi geliyor bana. Böyle fırlatıyor. Tekli silah gibi. Şimdi bunu gösterdik arkadaşlar. S L R silahımız bu şekilde. Dükkan kısmına da girersek gördüğünüz gibi P U B G ve Blackpink etkinliği geldi. Çok güzel danslar gelmiş ama tabi danslarda müzikler de var. <laughs> Müziklerden telif yememek için tabi onu açamayacağız artık. Şu Blackpink paketinde arkadaşlar. Şöyle setleri ayrı bir şekilde görebiliyor muyuz? Bir dakika bir dakika. Araya müzik giriyor hemen. Müzik girmeden göremiyoruz <laughs> arkadaşlar. Yani şöyle ayrı ayrı hepsinin şurada da olabilir. Setleri geldi oyuna. Aslında P U B G Mobile'de ayrı ayrı setleri gelse güzel olurmuş diye düşünüyorum. Şöyle dörtlü. Aşağıda bir tane daha olması lazım sanki ama bir tanesi de bu. Evet. Bu şekilde. Arkadaşlar zombi moduna da dün girmiştim. İzlememiş olanlar varsa da izleyebilirler. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet. Alan Pochinki'de hemen atlıyoruz. Evet, son zamanlarda bu maç sayısı, kişi sayısı yirmi beş arkadaşlar sürekli. Yani dikkat ettiniz mi hiç? Yani eskiden yirmi yedi yirmi sekiz olurdu. Şimdi direkt yani hiç. Sen nereye iniyorsun ya? Çok hızlı oldu be. <laughs> Yani her zaman bunu yapmaz oyun. Genelde ben böyle şeylerde şanssızımdır. Yani direkt silah vermez. Öbür adam da alacağını alır normal şartlarda ama üst seviye mi gördüm ben orada? Lan nereye gittin? Ah, adam. Ulan bot mu lan bu? Pusuyor musuyor ama. Nasıl bot? Aa, üst seviye değilmiş lan. Ben de üst seviye sanmıştım. Hayallerim suya düştü.
Bunda ne var? Bunda bir şey yok. Bunda sanki yedi altmış ikili silah vardı. Bize ne lazım? Mermi lazım. Ben buraya baktım mı? Biz hangara gidelim. Karı seviyorum ya. Ne diyorsun? Tamam oynarız böyle. Tamam burada da keskin nişancı varmış zaten. Oğlum son zamanların en güzel lootunu verdi lan burası. Ha yine unutmuşum ya. Şu çanta desenini unutuyorum ya. Acaba bu Mosin'e ne zaman desen gelecek? Yoruma yazsanıza hangi silahta deseniniz yok gençler. Git alırım. Aşağı taraf arka. Ne yaptın ya? Ay alana baksanıza. Alan bir de burada ha. Gördüm. Yaprak arası vuruşuyla. <laughs> Lan her zaman şunu adam sanıyorum. Her zaman şunu ya. Sanki ağacın yanından bakıyormuş gibi. Böyle bir şey olamaz yani. Gel merdivene.
Gel şuraya. Geçti mi acaba? Ya ara verdi bende ya da girişte de olabilir. Merdiven arası vuruşu bu da. <laughs> Her bir şeyin arasını yapıyoruz bugün ya. Hadi bakayım. Hiç abi. Ha gördüm seni Pikachu. Lan her zaman scope'u kapatınca mı şey yapıyorsunuz? <laughs> Çok garip bir maçtı ama güzeldi. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Ha sekiz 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 güzel.